Sultan papağanları, Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşayan, büyük ve renkli papağan türleridir. Bilimsel adı Melopsittacus undulatus olan bu tür, aynı zamanda diğer adıyla muhabbet kuşu olarak da bilinir. Sultan papağanları, evcil hayvan olarak popülerlik kazanmış ve dünya genelinde yaygın olarak yetiştirilen papağan türlerinden biridir. Sultan papağanları, yaklaşık on sekiz santimetre uzunluğunda olan küçük, kompakt bir yapısı vardır. Genellikle yeşil renkte olan tüyleri, baştan kuyruğa kadar dalgalı desenlerle süslenmiştir. Ancak yetiştirme çalışmaları sonucunda çeşitli renk varyasyonları da elde edilmiştir. Örneğin, mavi, sarı, beyaz, mor ve gri gibi farklı renklerde sultan papağanları da mevcuttur. Bu tür, sosyal ve canlı bir yapıya sahiptir. İnsanlarla etkileşim kurmaktan hoşlanır ve genellikle evdeki diğer evcil hayvanlarla da uyumlu bir şekilde yaşarlar. Sultan papağanları, öğrenebilme kabiliyetleri ve konuşma yetenekleriyle de tanınır. Eğitildiğinde kelime ve cümleleri tekrarlayabilir, zeka oyunlarına katılabilir ve hatta bazı basit komutları anlayabilir. Bu papağanların doğal yaşam alanı, Avustralya'nın iç bölgeleridir. Ormanlık alanlarda, tarlalarda ve su kenarlarında bulunurlar. Sultan papağanları, tohumlar, meyveler, bitki tomurcukları ve bazen böceklerle beslenirler. Ayrıca su içme ihtiyaçlarını karşılamak için düzenli olarak suya ihtiyaç duyarlar. Sultan papağanları, evde beslenebilir ve genellikle kafeslerde tutulurlar. Kafesin büyüklüğü, kuşun rahatça hareket edebilmesi ve kanat çırpması için yeterli alan sunmalıdır. Ayrıca kafeste oyuncağa da yer verilmesi, papağanın fiziksel ve zihinsel uyarılmasına yardımcı olur. Beslenme açısından dengeli bir diyet sağlamak önemlidir. Özel papağan yemi, taze meyve ve sebzeler, kuş tohumları gibi çeşitli besinlerle beslenmelidirler. Sultan papağanları uzun ömürlü kuşlardır ve doğru bakım ve beslenme ile on ila on beş yıl arasında yaşayabilirler. Düzenli veteriner kontrolleri, sağlıklarını korumak için önemlidir. Sonuç olarak, sultan papağanları, rengarenk tüyleri, sosyal yapıları ve konuşma yetenekleriyle sevilen evcil hayvanlardır. Ancak potansiyel sahiplerin, bu papağanların ihtiyaçlarını ve bakım gereksinimlerini dikkate alarak onlara uygun bir ortam sağlamaları önemlidir. Ayrıca, bu türlerin nesli tehlikedeki türler arasında olmadığını ve sorumlu bir şekilde yetiştirildiğinde popülasyonlarının sürdürülebilir olduğunu da belirtmek önemlidir.